Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepinize güzel, mutlu bir gün diliyorum. İyisinizdir umarım. Sizler için bugün de izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. İlk kez karşılaşıyorsanız arkadaşlar kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı bakıyorum. Sizler de videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca izlemediyseniz burçların 2024 yılı tarot açılımlarını tamamladım. Bitiş ekranında oynatma listesini paylaşacağım. Burcunuzun tarot açılımını izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca 2024 yılı kahve fallarına da başlıyorum. Daha doğrusu başladım yani. Dün Koç burcuyla başladım. Bugün de Boğa burcuyla devam edeceğim. Burcunuz Boğa ise kaçırmayın. Astrolojik sıralamayla giderek bütün burçları tamamlayacağım. Bu hatırlatmalarımı da yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açmak istiyorum. Bakalım bugün falınızda neler var. Bu falımız tabii ki izleyene özel. Burcunuz, yaşınız, cinsiyetiniz önemli değil arkadaşlar. Ve şöyle fincanınızın içerisini sizler de görün. Ve yorumumuza başlayalım. Evet, burada sanki bir fark edişten bahsediyor. Aslında çok kolay ve çok sık sömürüldüğünüzü, sınırlarınızın ihlal edildiğini, delik deşik olduğunu görüyorsunuz resmen. Yani neden bu kadar çok bana saygısızlık diyeceğim. Çünkü bunun adı saygısızlıktır arkadaşlar. Bu yapılıyor. Hani benden izin almadan işte bir eşyamı kullanmış ya da çat kapı gelmiş, şunu söylemeden yapmış. Hani hesap almamak gibi diyeceğim. Sanki daha çok bu tarz tavırları görüyorsunuz gibi bir yerlerde ve bu canınızı sıkabilir. Ve artık bunun için ciddi tepkiler vermeniz lazım. Yoksa bu böyle gider, kendiliğinden anlasınlar. Yok. Öyle bir şey yok. Kısaca öyle diyeyim ben. Bir de arkadaşlar acaba bu ara rahatsız edici rüyalar veya işte kabus görmek, uykunuzda rahatsız olmak, uyuyamamak, uykuyla alakalı problemler mi var? Sanki uykuya daldığınızda bir rahat değilsiniz ya da İlla korkunç rüya olması gerekmez ama hani huzursuz olduğunuz, hani rüyamda mutlu değilim yani bir rahatsız oluyorum, işte bir şeyleri yetiştirmeye çalışıyorum, stresliyim dediğiniz bir dönemden geçiyor olabilirsiniz. Bu da aslında gerçek hayatta da hani stresli ve sizin için kritik bir dönemden geçtiğiniz için bunun etkisi olduğunu gösteriyor. Yani çok kalıcı ve uzun bir süre hep böyle olacak diye bir şey yok arkadaşlar. Kendinizi ne zamanki psikolojik olarak rahatlatırsanız o rüyalarınız da azalacaktır. Yani bu uykuyla alakalı yaşadığınız problemler de geri çekilecektir. Kısaca öyle anlatayım ben size.
Evet. Öncelikleriniz birazcık değişecek galiba arkadaşlar. Hani hastalandığımız zaman sağlığımızı nasıl ikinci plana attığımızı fark edip de hani yok ya sağlık çok önemli, gerisi boş, para pul hiçbir şey önemli değil mantığına giriyoruz ya. Bakın bunun gibi aynı bu şekil fark ediş yaşamanızı sağlayacak bir durum olacak. Yani diyor ki bir olayla, kritik belirleyici bir olayla siz esas önem vermeniz gereken şeyin ne olduğunu tekrar fark edeceksiniz. Ya da ben bugüne kadar aşk diye ölüyordum, bitiyordum, sürünüyordum ama karşımdakinin bana verdiği değeri görünce ben de bundan sonra parada karar kılıyorum gibi bir şey de olabilir bu. Benim verdiğim örnekleri kişiselleştirmeyin. Bambaşka şeyler de olabilir. İşinizi de ön planda tutabilirsiniz. Ailenizi de, sağlığınızı da, parayı da. Belki tam tersi aşkı ön plana koyarsınız. Sizin hayatınızda ne şekilde olursa bilmiyorum ama bir değişim olacak gibi yaşayacağınız belirleyici bir olayla. Elinizde bir makas, makası açmış bekliyorsunuz. Yani önüme bir şey gelse keseceğim. Yani diyor ki aslında bu ara daha cesursunuz. Bitişler sizin gözünüzü korkutmuyor. Bitecek mi arkadaş? Alttan almıyorum. Bitecekse bitsin kafasına çok hızlı geçebilmek. Aslında bu noktaya sizi kolay kolay gelmemişsiniz. Çok zor bir şekilde çok şeye sabrederek sizi bu noktaya getirmişler aslında galiba. Yani bakmışsınız ki bir tek sizin çabanızla, sizin uğraşınızla bir şeyler yürüyor. Yürümezse yürümesin, ben de artık alttan almıyorum gibi. Aslında birçok çevrenizdeki gözlemlerinizin yansıması olarak sanki böyle bir tepki veriyorsunuz diyeceğim. Bunu gösteriyor. Arkadaşlar bir kara bulut var sanki ya. Bir bulunduğunuz bir yerde adım atmak istiyorsunuz ama belirsizlik var. Bir türlü o belirsizlik kalkmıyor. Bu da önünüzü görmenizi engellediği için tam anlamıyla rahat hissedemiyorsunuz olarak görüyorum ben. Burada bundan bahsetmiş aslında. Bir süre devam edebilir. O yüzden hızlı acele kararlar vermemek, o sürenin geçmesini beklemek lazım. Bu konu her neyse, hangi konuda yaşıyorsanız. Ya böyle biraz patavatsız birisi çıkmış. Ettiği bir lafı, yani onun söylediği bir şey diyeyim arkadaşlar, ağzından çıkan bir şey sizi biraz zor durumda bırakabilir. Yani şimdi bunu niye insanların içinde söyledi, niye böyle bir laf etti diyebilirsiniz. Hani bu doğrudan zor duruma sokmak dediğim, hani sizinle ilgili büyük bir şey olmuyor ama hani söylemese iyiydi yani, ne alaka, niye bu burada söylendi gibi bir düşünceye sebep olabilir, kısaca öyle söylüyor. Kaybettiğiniz bir yakınınızı mı anmaya başladınız arkadaşlar? Sanki bir ruh gibi bir şey görüyorum ben burada ya. Hani nasıl söyleyeyim? Vefat eden bir yakınınıza dua etmek, onu hatırlamak, anmak, onun adına bir şeyler yapmak veya bir mezar ziyareti gibi gibi. Yani bu ölmüş biriyle alakalı bir şey mi var gündemde acaba? Yoksa bile bir anda rüyanıza girebilir, hatırlayabilirsiniz. Yani herhalde çok sevdiğiniz biriydi ki o kadar aydınlık çıkmış ki hani onu hatırlamak bile sanki üzülmekten ziyade bir buruk bir mutluluk veriyor diyeceğim. Hani bazen Çok sevdiğimiz, yanımızda olmasını istediğimiz insanları düşünürken bile mutlu oluruz ya, bunun gibi. Bilmiyorum, belki de o ölmüş kişi adına bir şeyler yapacaksınızdır. Buna da işaret olabilir. Ve burada diyor ki sözünüzün hükmü olacak arkadaşlar. Yani burada bazen ben konuşuyorum ama bakalım duyuluyor mu, anlaşılıyor mu, umurlarında mı gibi düşüncelere kapılıyorsunuz ya. Umurlarında ya, umursayacaklar arkadaşlar. Hatta fark edeceksiniz. Bak ben söyledikten sonra şunu değiştirmiş, bunu yapmış, şöyle giyinmeye başlamış. Yani söylediğiniz yorumların, verdiğiniz cevapların bir şekilde birilerinde karşılığı var aslında, bunu söylüyor. Evet. Kendinizi güvende ve garantide hissetmediğinizi görüyorum ben burada. Bir tedirginsiniz arkadaşlar. İlişkinizde mi, iş ortamınızda mı, maddi olarak mı, konumunuzu hani koruyamamaktan korkuyorsunuz bilemiyorum ama bir kaygı var. Mesela kiracıysanız işte ev sahibi çıkarır mı diye hani bu tarz bir kaygı da olabilir. Ben bir sürü örnek verdim arkadaşlar. Farklı farklı şeylerde yaşıyor olabilirsiniz ama diyor ki bu yüzden devamlı bir B ve C planları yapıyorsunuz sanki. Tamam o durum budur ama bu olmazsa ben şunu yapabilirim. Niye? Çünkü güvende değilsiniz. Bu ilişki bitebilir. Biterse ben üzülmemeliyim. O zaman şunu yaparım, şuraya giderim, bununla birlikte olurum gibi gibi. Hani bir yerlerde güven sorunu yaşadığınızı görüyorum. Bundan dolayı da kendinizi hazırlıyorsunuz aslında. Şimdi kendinizi hazırlamanız güzel bir şey ama kendinizi çok fazla hazırlarsanız o sonu da kendiniz alıştırdığınız için sanki özellikle kendinize onu çekersiniz arkadaşlar. Hemen olumsuz da düşünmeyin bu arada. Ama güvende de değilsiniz sanki, öyle hissedemiyorsunuz bir türlü, bunu söylüyor kısaca. Biraz duruşunuz mu dikleşti diyeceğim yoksa soğuklaştınız mı? Sanki bir size yaklaşmaya cesaret edemeyen insanlar çıkmış burada arkadaşlar. Yani size bir şey soracak ya da ne bileyim sizden etkilenmiş ama duygularını itiraf edemiyor. Hani böyle bir sert bir imaj çizmeye başlamışsınız sanki ya da daha soğuk, mesafeli. Aslında bu bilerek koyduğunuz bir şey. Kalkan gibi aslında kendinizi korumak adına. Ama böyle bir çekinen insanlar görüyorum. Böyle korka korka size yaklaşıyorlar gibi. Hatta daha sonra bu insanlarla gerçekten arkadaş, sevgili, eş, dost vesaire olduğunuzda da size bunu itiraf edeceklerdir. Ben çekindim, sen o gün şöyleydin, söyleyemedim gibi gibi bu tarz itiraflar da duyabilirsiniz açıkçası. Bunu da söyleyerek şöyle bir de tabağınıza geçiyorum. Bakalım tabağınızda neler çıkacak. Evet.
Evet, birazcık ileriye yönelik mi planlar yapmaya başladınız acaba? Sanki böyle bir gemiyle uzak diyarlar için bir plan yapılıyor gibi. Yani işte bundan 5 yıl sonra şurada yaşamak istiyorum ya da işte şöyle şöyle işler yapmak istiyorum gibi gibi. Kendi hayatınızla ilgili arkadaşlar çok ciddi planlar yapmaya başladığınızı görüyorum. Birazcık oturup düşündüğünüzü görüyorum. Sanki bir süredir hakikaten böyle bir şapkanızı önünüze koyup bir düşünmüşsünüz ve bu yönde aksiyonlar alacağınızı, yavaş yavaş harekete geçeceğinizi görüyorum aslında. Bunu gösteriyor. Hani şimdiden başlamak. Bundan 5 yıl sonrası için şimdiden başlamak gibi. Çünkü çok güzel hedefleriniz var. İnşallah gerçekleştirirsiniz diyelim. Çok da aydınlık görünüyor bu arada. Hani önü açık çıkmış. Şimdiden uğraşıyorsunuz yani ne yapıp edip yapacağım gibi. Bir acıdan güçlenerek çıkmışsınız. Yakın bir zaman önce atlattığınız bir kötü durum mu var arkadaşlar? Sanki hani bir para kaybı yaşamışsınız ama oradan şimdi toparlanıyorsunuz. İşte bir aşk acısı çekmişsiniz ama şimdi kendinize geliyorsunuz gibi gibi. Burada çünkü bir aslan figürü belirmiş ama karanlığın içinden çıkıyor arkadaşlar. Yani acılardan doğmuş bir aslan, öldürmeyen acı güçlendirir hesabı. Yani her zaman verdiğim örnektir ama bunu yaşayacaksınız net bir şekilde. Bunu gösteriyor. Ya arkadaşlar şöyle anlatayım. O kadar gereksiz kişilere hesap verir gibi açıklamalar yapıyorsunuz ki hani bir dakika ya, ben bu kişiye bu kadar açıklamayı niye yaptım? Ne gerek vardı bile diyebilirsiniz kendinizce. Yani hatta burada neyi fark etmek biliyor musunuz? Onlar neden aynı durumdayken bunları yapmıyor da ben onlara bu açıklamayı yapıyorum acaba gibi. Çünkü burada karşılık yok. Hani biriyle karşılıklı bir o da size açıklama yapıyor olsa belki bunu anlarız ama o kişi size hiç açıklama yapmıyor. Hep siz ona açıklama yapıyorsunuz gibi. Ne gerek var, ben niye bunu anlattım, niye ona hesap veriyorum? Bunu diyebilirsiniz. Fark edip, evet öyle diyeyim arkadaşlar. Burada tesadüfi bir karşılaşma görüyorum ama sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişiyle, belki uzun süredir görmediğiniz bir kişiyle olabilir arkadaşlar. Bulunduğunuz bir ortamda tesadüf eseri karşılaşacağınızı görüyorum. Bir 4 vade çıkmış. Ya ayın 4'ü, 14'ü, 24'ü gibi bir tarihte ya da en geç. Yani 4 gün kadar kısa değil, 4 hafta kadar da uzun değildir arkadaşlar. Yani aslında 4 vade gösteriyor ama daha çok ayın içerisinde 4'ü geçen günleri diye tahmin ediyorum. Bunu gösteriyor. Adında ya da soyadında İ harfi arkadaşlar, İzmir'in İ'si olan bir kişiyle bir yakınlaşma var. Sanki aranızdaki buzlar eriyor. Hani belki küstünüz, hani bunun son bulması. Belki işte aranız bozuktu, işte bu kişi sizin erkek arkadaşınız veya kız arkadaşınız, neyse cinsiyetinizi bilmiyorum. Öyle olabilir. Bilmiyorum. Yavaş yavaş bir yakınlaşmaya işaret ediyor.
Biraz unutkanlık var üstünüzde arkadaşlar. Bu da zihninizin çok dolu olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani gerekli gereksiz her şey aklınızda. Her şey sanki o kadar çok bilgi dolusunuz ki hani ama gereksiz bilgiler de çok fazla. Gerekli olanlar artık aklınızdan çıkıyor gibi. Böyle bir bu ara unutkanlıktan kaynaklı öyle ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Ben bunu nasıl unuttum, şunu nasıl yapmadım, şu da yapılacaktı, bu da aklımdan çıkmış gibi gibi bir yoğunluk var, bir koşuşturma var sanki. Bunu gösteriyor. Bir de yakınlarınızda diyeceğim, fikrinize ihtiyacı olan birileri olabilir arkadaşlar ya. Hani sizin o konuda sizin daha tecrübeli olduğunuz düşünülüyor. Bu yüzden sizden fikir almak istiyor ama çekiniyor mu desem, yani öyle çok açıktan açıktan da sormuyor sanki. Daha üstü kapalı belki sorabilir. Bilemiyorum konu nedir ama. Bir 10 güne kadar burada sizi şaşırtan bir telefon veya da mesaj alacaksınız arkadaşlar. Yani beklenmedik bir şey bu. Yani ya o kişinin arayacağını düşünmüyorsunuz ya da o kişinin böyle bir şey söyleyeceğini düşünmüyorsunuz. Bilemiyorum ama güzel anlamda şaşırmaktan bahsediyorum. Hani kötü anlamda değil. Yani kötü bir haber gibi değil arkadaşlar. Öyle diyeyim ama bir 10 güne kadar böyle bir durum olacağını gösteriyor. Evet. Evet, burada bir de bilinmezlik olan içinde kafanızda soru işareti olarak kalan bir konunun aydınlanmasından bahsediyor. Hani bir sorunuza, zihninizdeki bir soruya cevap alacaksınız ama bunu görerek, yaşayarak, hani de doğrudan birinden duyacağınız bir şeyle değil. Tamamen gözlemleyerek cevabını alacağınız bir durum olarak görüyorum. Bir haftaya kadar böyle bir kafanızdan çıkmış olacak diyeyim bu. Bunu gösteriyor. Arkadaşlar bu ara resmen ilham perisi gibi böyle hani kanatlanmış uçuyor bir şeyler tepenizde. Bu ara daha çok bir şeylere başlangıç isteğiniz yoğun olabilir. Çünkü daha çok böyle bir ilham geliyor sanki, bir şeyleri yapmak isteğiniz yoğun oluyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Hani aklıma şu geldi, şu fikrimi yapsam, işte bu işimi kursam, arkadaşlarla şunu mu yapsam, şu kursa mı başlasam gibi gibi. Hani birazcık daha başlangıçlara açık olacağınız bir dönem. Öyle anlatmak istiyorum bunu. Ya burada bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Bazen çevrenizden böyle çok yeni yeni arkadaşlıktan resmen düşmanlığa evrilen durumlar olabiliyor arkadaşlar. Yani şimdi böyle söylemek istemiyorum ama yanınızda ama ufaktan ufaktan böyle dili yılan gibi sivrilmeye başlamış. Anlatabiliyor muyum? Şimdi Bazen biz yanımızda her olanı dost, arkadaş zannediyoruz ama bazı insanlar da öylesine işte takılmak için, arkadaş bulamadığı için, geçici bir süreliğine vesaire bizimle takılıyorlar. Sonra bakıyorsunuz ki yavaş yavaş bu kişi sizin her şeyinizi eleştirmeye, sizi beğenmemeye, işte sizi satmaya başlamış, işte başkalarıyla vesaire gidiyor. Böyle kişilere dikkat edin diyor. Yavaş yavaş çevrenizde böyle fark edebilirsiniz. Benim her şeyime böyle bir tuhaf yaklaşır oldu. Güya arkadaş, tırnak içinde arkadaş adı altında ama değil yani. O niyetleri bir daha sorgulamanız gerekebilir açıkçası. Öyle anlatayım. Bir de 3 farklı yerden gelecek güzel bir haberiniz var. Yani ikisi daha yakın tarihte gelecek açıkçası. Mesela bir 10 güne kadar gelebilir. Ama diğerinin biraz daha vadesi var arkadaşlar. Hani onun biraz daha 15-20 günü bulabilir. Diğerlerinden biraz daha bağımsız bir haber gibi görünüyor. Ufak ufak ama güzel haberler gibi böyle bir durumdan bahsediyor ve böyle bir rahatlama yaşayacaksınız diye görüyorum. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. Teşekkür ettim buraya kadar izlediğiniz için. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.